Herkese merhabalar. Ben Melih Polat. Lojistik dersleri serimizin bu 6. videosunda sizlere Dozvola'dan bahsetmek istiyorum. Öncelikle dozvola nedir? Dozvola, uluslararası taşımacılıkta kullanılan bir belge türüdür. İki ülke karşılıklı olarak birbirlerine belirli bir maddi bedel karşılığında ve belirli periyotlarda dozvola belgesi verirler. Bu belgeyle ülkeler dozvola aldıkları ülkenin topraklarından kendi araçlarının, kendi tabiatındaki araçların eşya taşımacılığı için bu ülke topraklarını kullanmasını sağlamaktadır. Dozvola belgesinde farklı türlerde kullanım amacı mevcuttur. Bunlar ikili dozvola, transit dozvola, üçüncü ülke dozvolası ve dönüş yükü dozvolası şeklindedir. İkili dozvola karşılıklı olarak ülkelerin birbirlerine gönderdikleri ticari eşyaların taşınması için farklı başka bir evrak o araçlardan talep etmemesi dozvola ile bu taşımanın gerçekleştirilmesi anlamına gelir. Transit dozvolada yükü taşıyan araç dozvola sahibi ülkenin topraklarından transit geçerek farklı bir ülkenin topraklarında malzemesinin teslimatını gerçekleştirir. Dozvola sahibi olduğu ülkeden geçişlerde farklı başka bir belge araçtan herhangi bir şekilde talep edilmez. Üçüncü ülke dozvolasında üçüncü ülke taşımacılığı için kullanılan bir tür dozvoladır. Üçüncü ülke taşımacılığından kastımız, örneğin Türk plakalı ve Türk menşeli bir aracın farklı bir ülkeden, Türkiye dışında farklı bir ülkeden, örneğin Gürcistan'dan elinde Macaristan dozvolası varsa Macaristan'a bir yükü transit olarak taşıması anlamına gelir. Bu bir üçüncü ülke taşımacılığı ve dozvola bu şekilde bu tarz yükler içinde kullanılabilir. Dönüş yükleri içinde yine dozvola kullanılabilir. Dönüş yükü farklı bir ülkeden alınıp dozvola sahibi ülkenin topraklarında boşaltılabileceği gibi dozvola sahibi olunan ülkenin topraklarından transit geçerek farklı bir ülkenin topraklarında da boşaltılabilmektedir. Ülkemizde dozvola konumuzun özelinde olduğu için C türü yetki belgesine sahip gerçek ve tüzel kişiler tarafından gerekli şartları sağlamak koşuluyla Ulaştırma Bakanlığı'ndan temin edilmektedir. Lojistik ve videolarımızla ilgili soru ve görüşleriniz için bize yorumlardan ulaşabileceğiniz gibi aşağıda belirttiğimiz mail adreslerinden de yine bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu takip ettiğiniz ve beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ederiz.